BloombergHT nokta com tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. A B ve İngiltere arasında Brexit sonrası ticaret anlaşmasına yönelik devam eden çıkmazda önemli bir eşik aşıldı. Avrupa Birliği ve İngiltere balıkçılık düzenlemelerinde uzlaşma sağladı. Brexit anlaşmasının ufukta görünmesi sterlini dolara karşı güçlendirirken birçok Asya hisse senedi endeksi de artan risk iştahından faydalanıyor. Çin otoritelerinin e-ticaret devi Alibaba'ya soruşturma açması sonucu şirketin hisseleri yüzde sekize kadar günlük düşüş kaydetti. S and P beş yüz vadelileri ise yüzde sıfır nokta iki ile artıda bir açılışa işaret ediyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Naci Ağbal başkanlığında alacağı ikinci faiz kararını bugün on dörtte açıklayacak. BloombergHT Araştırma Biriminin faiz kararı anketine katılan yirmi bir kurumun medyan beklentisi politika faizinde yüz elli baz puan faiz artışı olacağı yönünde. BIST yüz endeksi kapanışta yüzde sıfır nokta doksan değer kazanarak günü tüm zamanların en yüksek kapanışıyla gerçekleştirdi. Sabah saatlerinde dolar T L yedi altmış beşten, Euro T L dokuz otuz üçten işlem görüyor. Altın fiyatları Brexit anlaşması ve zayıflayan dolarla birlikte yükseldikten sonra yatay seyrediyor. Altının onsu bin sekiz yüz yetmiş beş dolardan işlem görüyor. Bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararının yanı sıra on dört otuzda döviz tevdiat hesaplarındaki değişmeler takip edilecek.